İstanbul'da bir Mayıs tedbirleri had safhada. Taksim'e çıkan her sokak bariyerlerle kapatıldı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Taksim Meydanı çevresinde yoğun güvenlik önlemi aldı. SARAÇHANE sabah saatlerinden bu yana ablukada. Taksim'e giden hiçbir yoldan yayalara da araçlara da geçit verilmedi. Polisler adeta etten duvar ördü. Her cadde ve sokağın başında polis ekipleri konuşlandırıldı. Uzun namlulu silahlarla emniyet güçleri tarihi su kemeri üzerinde dahi nöbet tuttu. Tedbir alınan alanlarda basın çalışanları dahil belediyelere ait araç ve personelin bulunmasına da izin verilmedi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da SARAÇHANE Meydanı'ndaydı. Yürüyüşün anayasal hak olduğunu belirten Özel, iki bin yirmi üçte Anayasa Mahkemesi'nin bir Mayıs kararını hatırlattı.
Geçen seneye kadar Taksim'i ilk önce iki bin onların başlarında, iki bin on ikide, on üçte bir Mayıs'ı açıp bunu billboardlarda övünç vesilesi yapanlar şimdi Türkiye'ye bir utancı yaşatıyorlar. iki bin on üç yılının Aralık ayına ait Anayasa Mahkemesi kararıdır. Dün grupta okuduğum için bugün tekrar okumayacağım. iki bin yirmi üç Aralık'ta Anayasa Mahkemesi kararın başına da Türk milleti adına yazarak, yani gücünü milletten, gücünü halk iradesinden alanlara Anayasa Mahkemesi diyor ki hepiniz adına karar verdim. Taksim anlamlı bir meydandır. O gün isteyen herkes orada bulunabilmelidir. Yasaklamak bir meydanı yasaklamaktan ziyade düşünceyi yasaklamaktır diyor. Bitti. Demokrasilerde burada tartışma biter. Anayasa Mahkemesi kararı söylemiştir. Meydan emekçilerindir. Bu vakitten sonra yine sokmayız, yine yürütmeyiz. Kanunsuz emirdir. Anayasayı çiğnemektir. Anayasa suçudur. Yani bugünkü inat güç aldığı anayasayı, yetki aldığı anayasayı inkar etmektir. O yüzden bu yanlışa itiraz ediyoruz.
Son beş yıldır SARAÇHANE hak arama noktasına dönüştü. Bugün de e, ne tesadüftür ki ve ne yazıktır ki yine bir Mayıs'la ilgili bir hak arama e, buluşmasına e, dönüştü Saraçhane'deki buluşma. E, sonuçta Saraçhane'deki hak arama mücadelelerinin sonu her zaman başarıyla e, sonuçlandı. Halkın isteği oldu. Muhtemelen bunun da sonunda, e, eninde sonunda Taksim'de bir buluşmaya dönüşecek. Ama bugün ama seneye E, bu hak arama mücadelesini e, umuyorum ki e, şu anda e, bu sürece karar verenler e, iyi izlerler ve e, vicdanlarıyla, e, hukuka uygun davranmalarıyla bir an önce bu tür e, sertleşen, şehri kıskaç altına alan, e, böyle bir bayramı yok saymaya gayret eden anlayıştan vazgeçerler. Temennimiz o. Ama beş yıldır Saraçhane'de halk ne diyorsa o oluyor. Muhtemelen buradan sonra da böyle bir yolculuk başlar.
Yoğun önlemlere rağmen Saraçhane'de toplanan gruplar kortej için hazırlandı. DİSK ve Genel İş Sendikası da Taksim yürüyüşü için hazırlıklarını tamamladı. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu da sosyal medya hesabı üzerinden Taksim yürüyüşü için çağrıda bulundu. Saraçhane'de toplanan T K P'liler, memleketi yağmaya açanlara karşı kemer sıkma, yumruğunu sık sloganlarıyla yürüyüşe geçti. Halk Evleri ve T K H'de Taksim'e varmak üzere SARAÇHANE Meydanı'nda toplandı.
Siyasi iktidar, her şey emeği.
Polisin toma ve barikatlarla kapattığı yollarda Taksim'e gidemeyen gruplarsa SARAÇHANE Meydanı'nda bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nı kutlamaya devam ediyor.